Merhaba arkadaşlar. Yeni kurduğumuz ejder meyvesi serasının daha bitkileri dikilmeden önce sizlere kullandığımız malzemeyi, ölçümlerini, direklerini, mesafelerini anlatan bir içerik hazırladım. Her ne kadar ben bunu sözle anlatmış olsam da bazı arkadaşlar görmek istiyordu. Ne şekilde yapılır, ne yapılır diye. Biz buraya ince ayar bir sera yaptık. Onların detayını sizlere kısaca vereceğim arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, burada iki sıralı bir sistem kullandık. Toprağımızı çapaladık. Şimdi hem sağlı sollu olaraktan bu şekilde gördüğünüz gibi seramızın uzunluğu 40 metre, enimiz 6 metre. Şimdi bu arada geçiş için 1 metrelik bir boşluk bıraktık arkadaşlar. Çünkü bu da hani herhangi bir şey olsa ileriden illa 40 metre dönmeye ihtiyaç duymamak için ilk sırayı 16 metre, ikinci sırayı da 17 metre uzunlukta yaptık. Seranın hem başında hem sonunda geçiş yeri var. Aynı geçiş yerini de orta sıraya da yaptık. Çapamız da bitti. Her şey düzenli olsun diye tabii ip çekerekten çapayı yaptık. Toprağımız şu an ham şekilde duruyor. Gübremizi getireceğiz. Üst T'lerimizi, demirlerimizi birbirine bağladık. Bu şekilde bu serayı hazırladık arkadaşlar. Kamışlarımızı da sırayla topluyoruz. Yaklaşık bize 330 adet lazım. Şu an 150'yi bulduk. Geri kalanı toplayacağız arkadaşlar. Şimdi baştan görüntü bu şekilde. Hepsi de nizami bir şekilde oldu yani ip çekerekten yaptığımız için hem direk hem çapası gayet güzel oldu arkadaşlar. Bu da üste bağladığımız 12'lik demirin bağlama şekli. Zaten üstünden de zaten kaplamasını geçiriyoruz arkadaşlar. Demirlerimiz de bu şekilde.
Evet arkadaşlar, şu an seramızın içerisindeyiz. Seramızın uzunluğu 40 metre. En uzunluğu da 6 metre. Bu şekilde olduğu için kısa alandan ya da ufak alandan daha fazla verim elde etmek, daha fazla fidan dikmek için biz buraya sıralı sistem yaptık arkadaşlar. Buradaki en önemli şey bu ara mesafelere dikkat etmektir arkadaşlar. Şimdi 6 metrelik seramızın eninden birer buçuk metre berisinden ilk direklerimizi çaktık. Orta kısım en önemli kısım, bizim yürüyeceğimiz kısım 3 metre. Eğer bunu şimdi bazı arkadaşlar 2 metre, 2,5 metre yapıyorlar ama şimdi buraya dikilen ejder meyvesinin yana doğru 1 metre 1,20 açıldığını düşünürsek Bu yandakinin de 1 metre 1.20 açıldığını düşünürsek arkadaşlar zaten ilerleyen zamanlarda 3. yılda bize buradan sadece 50 ila 70 santimetre kadar yürüyecek bir aralık bırakıyor arkadaşlar. Bunu çok kısa yaparsanız bu mesafeyi ilerleyen zamanlarda arasından geçemezsiniz. Kapat Arda'cığım onu. Gelelim ayak kısımlarına arkadaşlar. Biz ayak kısımlarında lama demir, bu köşebent çit demiri diyorlar. Biz bunlardan kullandık. Tabi mesafesini 2 metrede 1 yaptık arkadaşlar. Üstten de yapmış olduğumuz şu T demir kaynaklı ve üstüne de uzunlamasına 12'lik inşaat demiri uzattık. Hepsinin şöyle bir gösterirsem hepsinin ne kadar, hani çok böyle düz olmasa da zaten bitkiler ekildiğinde bu kendisini gösterecektir arkadaşlar. Dışına da eski sulama hortumu. Bunu geçirdik ki bitki sıcak ortamda bu demir daha çok ısınacağı için bitkiye herhangi bir zarar vermesini istemediğimiz için bunun üstünü de kaplamış bulunduk arkadaşlar. Şimdi bu iki demir arası mesafeyi 2 metreden bıraktık arkadaşlar. Çünkü bunu 2,5 veyahut da 3 metre yaptığınız zaman buradaki demirin çok böyle esnemesine sebep olursunuz ve ilerleyen zamanlarda bu bitki ağırlaştığı zaman bu bunu çekmez veyahut da yamulma gözlemleyebilirsiniz. Tabi bunların hepsi tabi keseye bakıyor. Sizin şuraya kullanacağınız direk de önemli. Bunun üstüne kullanacağınız demir de önemli. Biz hepsinin bir arada büyüyeceği için boydan boya uzunlamasına 12 metrelik 12'lik inşaat demiri kullandık arkadaşlar. Başka neyden bahsedeyim? Direğin size boyundan bahsedeyim. Direk normalde 2 metrelik bir direkti. Biz toprağın altından 30 santim çukur kazaraktan dibine taş doldurup beton döktük. Bu beton döktükten sonra zaten yanlardaki toprak görünüyor mu Ardacığım? Toprağımız görünüyor mu?
Azıcık görünüyor.
Tamam, azıcık görünüyor. Birazdan da gösteririz. Toprağı zaten toprağın altında 30 santimi var. Bu toprağı da zaten yerden yüksek yaptığımız için buraya böyle bir tümsek yapacağız. Bitkileri onun üstüne ekeceğiz. Bunun 50 santimi toprağın altında kalmış olacak ve bize şöyle yaptığım zaman benim boy 1.75 desek 1.50'lik şurayı görüyor mu oğlum?
Şimdi gözükmüyor.
Tamam, burayı görüyorsa tamam. 1.50'lik bir mesafe yapıyor. Şimdi biz neden 1.50 yapıyoruz? Bunu eğer bunun boyunu 1 metreden yapmış olsaydık 50 santim daha kısadan bu bitki yanlara büyüdüğü zaman Bize yani yanlara 1 metre büyüdüğü zaman aşağıya sarkacaktı ve bize aşağıda toprakta kullanım alanı vermeyecekti. Çünkü bu bitki büyüyüp palazlanana kadar bizim 2 yıllık bir süremiz var. Bu 2 yıl süre zarfında biz bu toprağın yanlarını da kullanmak istiyoruz. Gerek sebze dikimi gerekse de tüpte fidan açısından. Şimdi bunu 1,5 metre yaptığımız zaman bu bitki yana 1 metre dahi dal verse bu ilerleyen zamanlarda aşağı eğildiği zaman 1 metreden ucunu kopartıp körleme işlemini yapıp en azından toprakla fidan arasında 50 santim 60 santimlik bir mesafe. Bu da bizim işimizi kolaylaştıracak. Hem meyveyi toplamak açısından hem buradan çıkan dalın yere değmemesi açısından hem de ne diyelim aşağıdaki alanı kullanma açısından bize 3 yönden faydası olacak arkadaşlar. O sebeple biz bu direği topraktan 1,5 metre olarak yaptık. Şu anda da size baştan gösteriyorum ki bitki dikilip her şey hazırlandıktan sonra görmek, yani bitmiş bir şeyi görmek biraz daha anlamsız oluyor. O yüzden baştan sona size ben açıklamamı yapayım. Şimdi burada arkadaşlar toprağımızı belledik. Serpil ablamız sağ olsun hepsini yaptı. Şimdi bu toprak şu an ham toprak. Biz bu dikimi gübre geldikten sonra ilk etapta buna kullanacağınız gübre hayvansal gübre. Biz separatörden geçirilmiş büyükbaş hayvan gübresi kullanacağız buna. Yanmış bir gübre, bunu da unutmayın. İlk etapta zaten bu bitkinin yapacağı tek şey köklerini tutundurmaktır. O yüzden herhangi bir suni gübre vesaireye gerek yok. İlk etapta sizin kullanmanız gereken hayvansal gübrelerdir arkadaşlar. Bu toprağı hazırlayıp düzelttikten sonra da zaten biz bu sıralı sistemi birim alanda daha fazla fidan ekmek için kullandık. Şimdi burada şu an daha hazır değil de şu ortadan yine bir tel geçireceğiz arkadaşlar. Bu kamışları bu şekilde 40 santimde bir. Bunu daha da bu mesafeyi daha da küçültebilirsiniz. Ama hep diyorum, bu bitkiyi dikerken düşünmeniz gereken tek şey bu bitkinin çok yıllık olduğu ve üstten daha çok saçak vereceği için ilerleyen yıllarda budayıp atmanıza veyahut da meyve dalından olmaktansa bunu aralıklı dikmekte fayda var arkadaşlar.
Yani en başta diyelim şöyle. Tabi bunlar ortada olacaklar. Bu sol tarafına diyelim 40 santimde bir yaptım. Diğer tarafa da bir sıra atlayaraktan oraya da yine 40 santimde bir yapıp böyle çaprazlamasına bu kamışları birbirine bağlayacağım arkadaşlar. Bu bitki buradan ana gövdeyi oluşturduktan sonra üst çıtamızı geçtiği anda bitkinin kafasını kopartıp yanlara saçaklandırıp işte aşağıya sarkmasını sağlayacağız. Bu alanda orta direkten bu seranın yan tarafı da 1,5 metre arkadaşlar. Buradan uzayan yan dalın 1 metre uzadığını hesaba katarsak hani yana doğru belki 80 santim de olabilir ama hep bu ikinci sene, üçüncü sene düşündüğümüz zaman bu 1 metreyi de geçecektir. Buradan yine 50 santimlik bir mesafemiz bize kalacak. Bizim seramız tek boğum olduğu için şimdi bazı arkadaşlar diyebilirler 40 santime bile çok ses yapma babacığım. 40 santime bile araları dar diyebilir ama bizim havalandırma gibi bir sorunumuz yok. Eğer seramız 2-3 boğum olsaydı ortadan da havalandırma, ekstradan havalandırma isterdi ama biz bu iki yanı da açtığımız zaman bu 6 metrelik mesafede hava sirkülasyonunu sağlıyoruz arkadaşlar. Orada bir sıkıntı yok. Şu an ekim dikim yapmadığımız için Nisan ortası gibi de seranın üst kısmına %60'lık yeşil gölgelendirme filesi çekeceğiz. Çünkü direkt güneşten yanmamasını istiyoruz bu bitkinin. Çünkü bu bitkinin de yarı tropikal bir kaktüs olduğunu unutmayın. Halen daha duyuyorum. İnsanlar diyor ki bu bitkiyi diktiğiniz zaman bu kaktüs diyor 10 günde bir sulayın, 15 günde bir sulayın gibi tabirler geçiyor ve bunu alan ilk insanlar da buna uyuyorlar ve bitki gelişim göstermiyor arkadaşlar. Bunun sulamasını yüksek sıcaklıklarda 3 güne bir sulama yapmanız gerekiyor. Eğer imkan da varsa bunun üstünden de bir sisleme gibi veyahut da damlama sulamanın bir aparatını takıp üstünden yağmurlama gibi günlük de 5 dakika 10 dakika arası böyle nemlendirme ihtiyacı var arkadaşlar bu bitkinin. Saksıda yetiştiriyorsanız o başka. Hani saksıda evinizde, balkonunuzda suya ihtiyacı olduğu zaman verirsiniz. 3-10 güne bir vesaire. Ama açık alanda böyle bir serada yapıyorsanız bu sulamanız yaz aylarında 3 güne bir olmak zorunda arkadaşlar. Aksi halde bitkiniz nemini kaybeder ve kabuk gibi olur. Ve kabuk gibi olduktan sonra da siz bunu ağzına kadar da su doldurursanız doldurun. Bu hiçbir şekilde kendini Eylül yağmuruna kadar, Eylül yağmuru diyorum, havanın nemini alana kadar da bitki kalınlaşmayacaktır arkadaşlar. Evet arkadaşlar, seramızın içerisini gördünüz. İlk hazırlığımızı da gördünüz. Şimdi buradaki yapacağımız iş, son işlem.
Gübreyi karıştırıp toprağı hazırlamak, toprağı hazırladıktan sonra dikimi gerçekleştirmek. Şu anda hava 20-22 derecelerde devam ediyor. Sera içerisi 30 dereceyi buluyor ama şu an Şubat'ın ilk haftasındayız. Bu ilerleyen zamanlarda herhangi bir don veyahut da soğuklara maruz kalmamak için biz yine Şubat sonunu bekleyeceğiz dikim için. İnşallah sizin yapacağınız sera için de bir iki örnek olmuştur. Biz buraya sıralı sistem yaptık. Dediğim gibi sıralı sistemde birim alana daha fazla fidan dikebiliyorsunuz. Bu 40 metrelik seraya 3 metre sonra başlamamıza rağmen biz buraya 330 adet 40 santimde bir diktiğimiz zaman 330 adet fidan dikebiliyoruz. Eğer bunu direkt sistemi olarak yapmış olsaydınız 330 adet ya da 350 adet fidan için size yaklaşık 500 metrekare yer gerekiyordu. Biz bu kadar fidanı 240 metrekareye sığdırdık arkadaşlar. İlerleyen zamanlarda da gelişmeleri sizlerle paylaşmaya devam edeceğiz arkadaşlar. Umarım size de örnek olmuştur. Benim yine ufak canavar yanımda. <laughs> Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.